Ankara'da doğdum. İşte konservatuar okudum. Hacettepe Üniversitesi 10 sene. 2009 mezunuyum. 13 sene oluyor, <laughs> çaktırmayın. Okul bittikten sonra da okul sırasınca da hep trio çalıyordum. İşte valsler, ekstralara gidiyorum. İşte klasik müzik yaptım hep. Ben internette işte bakarken, araştırırken falan işte bu Rainbow buluşmasını, Rainbow Gathering'in işte açıklamasını buldum. İşte biz işte doğadayız, işte elektrikli alet istemiyoruz, işte kamera istemiyoruz, işte enstrümanlarınızı alın gelin. Bizim de grupta işte hang drum var, perküsyon var, flüt var, bir de didgeridoo var. Hiçbirimizin sazı elektrikli değil yani. Biz dedik ki hadi enstrümanları alalım gidelim, çalalım işte insanlara, öğrenelim filan. Oraya gittim. Ondan sonra çocuklar 3 gün sonra döndüler, ben kaldım. <laughs> Dönemedim geri. Bir kere hiçbir şekilde hani maddiyatın olmaması, yani hiçbir şekilde para kullanılmaması, çok fazla bilgi alışverişi olması. Çünkü her iki kere yemek, işte yemek için daire oluyor insanlar. O yemek için daire oldukları zaman işte birileri geçiyor, anons yapıyor. Diyor ki sana işte ben bugün güneş şuraya geldiği zaman işte size işte Maya astrolojisi öğreteceğim. İşte öbürü diyor ki ben yoga öğreteceğim. Öbürü diyor ki tango öğreteceğim. İşte benim başka bir workshop'ım var, işte biyodans, onu öğreteceğim. Bu alışveriş benim hiç görmediğim bir şey. Ben zaten tamam yani ben gidiyorum hani bu sene, pardon. Bu sene gidiyorum hani. 2008'de. O sene de gerçekten işte bir tren bileti aldık. 90 lira mıydı neydi, Sırbistan'daydı buluşma. Yine hani biraz güvene aldık kendimizi. Direkt buluşmaya gideceğiz. Buluşmadan sonra çözülür. Ondan sonra işte bilet aldık. Sırbistan'a trenle gittik. Ben 35 euro vardı cebimde. 35 euro ile gittim. 3 ay yol. İstanbul'a geldiğimde 35 euro vardı cebimde. Türkiye'ye döndük. Ondan sonra 2009'da ben ilk Fransa'ya gittim. Ama Fransa'ya da karadan gittim. Yani hedef Fransa'ydı. Çünkü Fransızca öğreniyordum. Fransız bir sevgilim vardı. İşte yoldan işte başladık kamyonla. Bizi Romanya'da bir Türk kamyonu aldı. 3 kişiydik. Bir İsrailli, bir Fransız, bir ben. Bir Türk kamyonu aldı. O Türk kamyonuyla biz 4 gün zaten direkt Fransa'ya vardık. Aynı adamla. Adam da İskenderunluymuş. Annem de İskenderunlu benim. Telefonda falan konuşuyorlar. Aa, Ali dayıyı tanıyor musun? Evet tanıyorum falan. Kamyoncu falan. Ondan sonra öyle 4 gün Fransa'ya gittik. Fransa'dan döndüm. Tekrar Türkiye'ye, Fas'a gittim. Fas'ta kaldık işte bir süre. O Fas'tayken ben bir gemi buldum. İşte arkadaşımla birlikte bir gemi bulduk.
Brezilya'ya gidiyor İtalya'dan. Ondan sonra işte Türkiye'ye dönüldü, İtalya vizesi alındı, İtalya'ya gidildi. İtalya'dan Brezilya'ya gemiyle. Ondan sonra oradan Güney Amerika başladı. Oradan işte Brezilya, Arjantin, Uruguay, Paraguay. Bütün yukarı kadar çıktı, Kolombiya'ya kadar. Sonra ben tekrar Türkiye'ye döndüm. Sonra Kuzey Amerika'ya gittim. Şimdi yine Türkiye'ye döndüm. Şimdi yine Kuzey Amerika'ya <laughs> gidiyorum.
Porque me das electricidad, me prendo fuego y de verdad, si esos ojos me miran.
Güney Amerika'daki bütün seyahat böyle çok çeşnili geçti yani. Çünkü hani hem bir işte Volkswagen otobüsle dolaştık, 10 hippie işte sokak müziği yaparak, hem sadece çok derin duygusal ilişkilerin yaşandığı böyle üç kız şamanik bir seyahat yaşadık. Hem gerçekten Amazonlara gidip şamanlarla kaldığım, işte ayahuasca'yla çalıştığım dönemler oldu. Yani bir gün olmadı yani hep. Hep böyle çok değişik şeyler oldu işte. Çünkü mesela Kolombiya'da bir big band'le tanıştım. Hiç tahmin etmeyeceğim bir şekilde. Onların yanına döndüm Buenos Aires'e. Onlarla birlikte yaşamaya başladım. Kayıtlar alındı. İşte çok iyi bir stüdyoda onlarla çok çalıştım müzikal olarak. Yani zaten sokak şovuyla kazandığın için parayı, temel ihtiyaçların da böyle hep bir bereketli oluyor yani. Hani çok çok para kazanmasan da işte sürekli paylaşarak yiyorsun. İşte bazıları gelip şapkana para değil yemek koyuyor mesela. Gelip işte para değil yemek koyuyor sana, almış restorandan getirmiş falan. Yani hiç yemek derdimiz olmadı. Ben mesela bir gün bisikletle gidiyordum mesela, bisikletle geziyorum. O da Eylül, sadece incir ceviz var ağaçlarda. Sadece incir ceviz yiyerek bile yaşadığım oldu yani.
Si es del Río de la Plata o de Colombia.
Benim hani şu anda ne din ne politika, herhangi hiçbir ideolojim yok. Çingeneyim yani. Bira da içiyorum. Anladın mı? Bira da içiyorum, işte doğal da besleniyorum falan. Hani para da kullanıyorum, para da kazanıyorum. Müzik yapıyorum bir kere. Ondan sonra işte müzik yaptığım için gece hayatında da olmak durumunda kalıyorum falan. Hani her şeyin içindeyim yani, hayat. Hepsi benim, anladın mı? Kapitalisti de benim, hippisi de benim yani. Fedakarlık. Fedakarlık. Yani bir şeyleri feda ediyorsun işte. Aynen, mutluluğunu hep feda ediyorsun değil mi? Ne için? Bir sürü şey için. İşte herhangi bir yere gidiyorum diyelim. Herhangi bir ülkeye, sadece Türkiye'de değil. Birazcık beni azıcık tanıdıkları zaman benim gezgin olduğumu, işte ne bileyim 5 senedir yolda olduğumu, müzisyen olduğumu falan anladıkları zaman gerçekten bir Hani bir önce bir seviniyorlar, önce bir hayranlık, sonra bir burukluk geliyor insanlara. Gerçekten bir burukluk geliyor ve burukluk, artık ben bu burukluğa cevap da veremiyorum. Hani istersen olur, sen de açık olsun falan, artık bunu diyecek şeyde değilim çünkü farkındayım parametrelerin. Çocuklar var, okulları var, işte ödenecek şeyler var. Hadi çıktın yola, onları ödemene gerek yok ama işte kardeşini okutan var, annesine bakan var. İşte çoktan zaten köklenmiş ağaç var, o kökü nasıl sökeceksin oradan falan. O burukluk beni çok üzüyor. Yani bu demek oluyor ki insanlar istedikleri şeyleri yapmıyorlar. Bu kadar basit. Mesela benim ablam, şahsen ablam ve eniştem. Çok güzel bir evleri var. Evlerinin önünde havuzları var, çocukları var, çok şeker. İşte aslına bakarsan işte 3000 tane kanalları var televizyonda. Ama o televizyonu izleyecek vakitleri yok. Neden? Çünkü çalışıp bunların parasını ödemek zorundalar. Havuzlu evlerinin bedelini mutluluklarıyla mı ödüyorlar? Böyle bir şey mi? Ama mesela ben bunun karşıt şeyini bulamıyorum hani. Hani bu şey gibi bir şey. Bir çocuk var yanında, küçücük bir çocuk. İşte diyorsun ki köpek var, gel köpeği sev falan. Elinden tutup böyle elini zorla köpeğe sürdürüyorsun. Bir de şu var, işte sen böyle köpeği o kadar çok seviyorsun ki mıncırıyorsun her tarafını. Çocuk böyle heyecanlanıyor da geliyor elini sürüyor hani senden gördüğü için. Yani senin varoluşun değiştiriyor bu dünyayı. Başkalarına budur bu falan deyip kafasına kakmanla değişmiyor dünya yani. Sen değişiyorsun. Dünya <laughs> değişiyor. Benim sokakta en çok giden parçalardan biri.